Hepinize merhabalar. Bugün sizinle Skibidi Tuvalet bölüm altmış dört izliyor. O polis tuvalet gelmiş yine. Ne olacak? Büyük bir V S mi gelecek? Bilim adam Skibidi Tuvalet. G-Man. Oo. Kimler geliyor oğlum? Titan Kameraman, Titan Speakerman, G-Man. Lan oğlum. Bilim adamı adamı bıraktı. Adamı tek bıraktın oğlum. Oo, hadi G. Tutmuyorum. Titan Kameraman. G-Man. Hadi. Oo, upgrade gelmiş öyle. Oğlum. Ne oldu? Lan oğlum bunu sifonu çekilmiyor lan. Dur. Bu V S'de birisi ölecek mi? Hani Titan kameraman. Haydi. Haydi oğlum. Vur. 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 Vur oğlum. Vur hadi. Vur. Kalkanla tut. Haydi oğlum. Yak şunun kafasını yak ya. Yok. Sonunda. Öldü. Öldü. Uy. Lan oğlum bu sahte. G-Man sahte mi? Kaçın oğlum. Allah rahmetine kavuşsun. Ne oldu, Titan kameraman öldü mü? Ne oldu, şu ekran bir geçsin de. Speakerman ağır hasar aldı. Titan kameraman. Lan oğlum adamın kolu koptu. Oy. Mutsuz işaretini yaptı. Titan. Arkadaşlar bu bölüm böyleydi. Görüşürüz. Bay bay.